Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerleyiz. Bugün Bulut'un, ay Bulut diyorum ya, Bulut'ta kafayı yedim ben. Tövbe tövbe de. Minecraft Survivor yazmış. Yani 02 Max görmüş olduğunuz gibi kanalını. Yani onun da bir kanalı var. Onunla kanala abone olursunuz. Beni de sevindirirsiniz. Onun iki abonesi var şu anda. Ben abone oldum. İki abonesi var şu anda onun. Onun da kanalına abone olun. Destek verirseniz videoya başlayabiliriz. Hadi bakalım başlayalım.
Hepinize yeni videodan selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft.
Aslında gerçek sesi bu değil arkadaşlar.
Sabah sabah değil, Minecraft Bedrock. Ondan Minecraft Bedrock.
Bu aslında şey 10 yaşında 10 yaşında benim gibi 10 yaşında o da.
Evet, ben bir videoda seyredeceğim çünkü Bedrock'ta böyle saat diye öne yapıp arkaya yapmak yok.
Ama sesi böyle geliyor videolarda.
Ondan düzeltmem lazım ve şu an hiç hayatımda yapmadığımdan soruyorum.
Benim de öyle sesim geliyordur galiba. Benim gibi o da 10 yaşında. Arkadaşlar yani sesimizi anlamayın öyle.
Ay, neyse.
Benim de mikrofon almam lazım.
Alttan like atıp abone olmayı unutmayın.
Mikrofon.
İlk videom diye heyecanlandım ya.
İlk videosu.
Geldim arkadaşlar, düzelttim bunu. Artık oyun kasabilir yani.
Güzel karakteri yok mu lan çocuğun?
Kasarsa da sizde kasmış olabilir.
Aynı benim karakterime biraz benziyor.
Ben de bilmiyorum yani. İlk videom, edit yapmayı bilmiyorum.
Benim sesim aslında böyle gelmiyor.
Yani nasıl diyeyim?
Söyleyeyim onu.
Heyecanlıyım.
Yani sesin sonra deyin şöyle, şu, yok sesin şöyle geliyor, yok sesin böyle geliyor.
Oğlum ya ben şimdi ben çok bilmiyormuş gibi konuşuyorum da Bedrock'u biliyorum da çok bilmiyorum.
Öyle demeyin.
Yani Bedrock'a başlayalı bir sene mi ne oldu?
Bak.
Sadece hileleri ne hileli dedim.
Bağırıyor şu an.
Yani dekorasyon hileleri falan.
İşte bağırıyor şu anda ama siz duymuyorsunuz.
Onları biliyorum.
Yani ona göre küçük ses geliyor.
Yani size yani çok güzel bilmiyorum size.
Benim de mikrofon almam lazım.
Ama iyi oynayamıyorum da değil.
Kendime özel bir oda ayıracağım. YouTuber odası.
Ve speedrun yapamıyorum. Hiç hayatımda bu oyunu bitiremedim.
Bak gerçek sesi bu.
Hiç ejderhayı öldüremedim ya.
Bağırıyor.
Hiç ben bu Minecraft dünya. Hiçbir dünyamda. Doğruyu söyleyeyim. Hiçbir dünyamda Minecraft bitiremiyorum.
Kaç dakika olmuş? Kaç dakika kaç?
Ne güzel. Gözükmüyor mu ya? Oğlum bak böyle çekeceksin bunu.
Abone oldun değil.
Burada da inekler var. İnekler sesi seyredeceğim. Keseceğim. Bekleyin orada. Kaçma. O da koyun vardı lan. İnek. Lan ne oluyor?
Evet işte oradaki şeyler gitti.
Lan inek.
Bak bir dakika bak.
Seyredeceğim. Keseceğim.
Bak bak. Buraya döndü ya.
Bekleyin orada. Kaçma. O da koyun vardı lan.
Bak git.
İnek. Lan ne oluyor?
Harbiden.
Lan inek.
Gitti.
İnek yok gitti. Ama ben bu madeni giyeceğim baya. Düşmemeye çalışacağım.
Kanka daha olduğunu yok ama.
Vay be. Bu ova mıydı? Bu ya ne deniyordu? Suda da demir var.
Ova değil, ova değil.
Ova mıydı neydi?
Dere gibi.
Neyse. Ovaya güzel bir ev yapmayı.
Dere gibi kanka.
Aa, ben karşıya nasıl geçeceğim? Ağaç tamam atlayayım.
Atla suya, atla suya böyle.
Neyse.
Atlayacaksın suya. Amanın beni de <laughs> duymuyor tabii ki.
Şöyle bir seveyim. Ama kostümüm nasıl, güzel mi?
Güzel.
<laughs> Nedense ben bu kostümü giyeyim dedim ilk videomda.
Neyse bana artık benim bu kostümüm böyle olacak.
Benim de göreceksiniz benim de kostümüm arkadaşlar.
Kostüm vardı da ilk kez giyiyorum. Yani ilk kez bu kostümle oynuyorum.
Ben de Minecraft'a başladım. Umarım beğenirsiniz.
Farklı farklı kostümlerim de var. Ve gençler sadece böyle Survivor videoları gelmeyecek.
Sesim küçük geldiği için o yüzden şey yaptım. Kaç dakika? Neyse.
Troller de olacak.
İşte Turgay da yapıyor bu.
Arkadaşlarımla oynarken arkadaşlarımı trolleyeyim. Çıktım dostum. Trolleyeceğim. Gençler. He. Ama bu videomu arkadaşım istiyorsa hayır sende gibi değil. Bak seni hiçbir zaman Minecraft'ta trollemem dostum.
Ben izliyorum ben. Ben izliyorum.
Düşüyordum ya. Ya sıkıntı yok ya. Sadece düşüyorduk, ölüyorduk. Envanteri koyusaya atıktır.
Kanka orayı banla.
Yani heyecanlıyım.
Bence orayı banlamalısın.
İlk videom.
Ölüyor.
Bayağı uzun olabilir. Video 3 dakikada. Ya 3 dakika oldu ve ben sevmiyorum yapıyorum.
Ölüyorduk. Öyle banlamalısın.
Neyse bana sağdan asık tas kasıtam ve gelitem gençler.
Tamam.
Çünkü böyle hiç duymadan tekeysem bu video 3 saat mi ne olur?
Aynen geldi gidecek öyle.
Ben sık hayvan avlayacağım.
12 dakika kanka.
Ne?
Enderman'in gözüne fazlasıyla bakarsan, Enderman'in gözüne fazlasıyla bak.
Dostum.
Fazla bak onun gözüne. Bak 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 bak. Saldırmaz o sana.
Gel lan buraya.
Onu etkilemiş olursun.
Yiyorsa gel lan. Gel lan yiyorsa. Enderman. Yiyorsa gel lan. Aa tamam gitti. Gel de ben avlan avlayıp ve maden yapıp, maden dediğim yani zaten tas kasıtam. Yani tüm hani yapmayacağım. Maden yapıp ve hayvan kesip geliyorum.
Survivor değil. O Survivor değil.
Ve gençler ilk demimiz 2 saatte demi arıyorum he.
Survivor. Ben bundan daha iyi İngilizce biliyorum arkadaşım.
2 saat olmadı da bir 4 dakikada ayağımı sonabileyim.
İki beğeni arkadaşlar. Bu ilk videosuna tamına 10 like istiyoruz.
Zaten bir yerde endirme sesi.
İlk videosuna like istiyoruz. 5 görüntüleme olmuş ya, bu ne?
Ne yapman? Şurada şey var.
O da benim kanalıma abone galiba, bilmiyorum tam olarak.
Abi. Demi. Demi gördüm. Ben göstereyim ne kadar iyi ya. O kadar havuç yemenin faydaları budur.
Kralsın kralsın, benim gibi kral olamazsın ama ben kurt kralıyım.
Ve gençler size bir saniye sen olabilir.
<laughs>
Ben kaç saat, kaç dakikadır arıyorum. Hadi lan bir de olsun size.
Ya benim yarabbim.
Tüm 8'lik Vay be.
Sesi fulle.
Cidden 8'lik ama. Neyse iyi ki şey ya top yakma ya.
Sesi böyle değil. Söylediğin gibi benim de sesim böyle değil.
Gençler şu an bu video çok kötü olabilir.
Bak yine su geliyor.
Bilmiyorum ama bir gün bu videonun ikinci bölümünü de Bu serinin ikinci bölümünü de atabileyim.
Bir demir videoyu bozuyor.
Yani öyle düşünüyorum.
Gençler. Hani
Demir toplayamadım.
bilmiyorum. Güzel sayı olacak. Onun sayesinde onu biliyorum. Ve gençler video bu kadar değildi. Ben videoyu bir 10 dakika yapmayı düşünüyorum. Lan daha siz yoktunuz. Aman.
Baltayı çekti.
Ben kaybetmem.
Helal lan.
Tamam. Kosamadım.
Senin oyun buklandı buklandı.
Bir yerde bir şey patladı.
Dikkat et Creeper'a.
Ses kasması mı ne oldu? Ne?
Oğlum.
Ha. Oğlum ben bunları öldüm.
İki canım var. İki canım var. Creeper patlayacak. Öleceksin.
Nay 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 nay.
Ne?
Git bakalım. Oha çek buydum. Sanayım sana sarmıştı.
Tek attı. Yok böyle bir şey.
Oğlum orada en son ben şey görmüştüm.
Hiç kimse bir taş baltayla tek atamaz.
Spider'ı görmedim de. Ve geldi aklımda ben önüme atlıyor.
Ama zıpladığı sürece atabilirler.
Aa geldi, ben bugün ikinci video atarsam konusunu buldum. İkinci video belki bunun serisinin ikinci bölümü. Bu ne lan? İkinci bölümün bölümü olmaz da.
Mağara içinde mağara buldum.
Şu an bir gördüm. Olmaz da. Bak çok şey bir başka bir şey de olabilir. Çünkü aklıma bir tane video geldi. Yani video konusu geldi. Onu çekebileyim.
Ben onun ne o videosu olacağını biliyorum.
Çünkü bu kanala oha. Ben ölmek istemem.
Yani size söyleyeceğim.
Hatta koyuyorum.
Bu sizinle ilgili bir video.
Tıklıyorum. Tamam. Ölmek istemem. Demir kaynağı. İsa demir kaynağı diyor. Bir iki tane çıkmaz sanırım.
Demir kaynıyor kanka.
İki tane çıkmaz.
Kömür kadar demirim var.
Çünkü gözüküyor ne kadar çok çıkırsa.
Şükret. Kömür de değerli bir maden değil mi?
Ay.
Ama Minecraft'ta değil.
Evet ya, ben bugün ikinci video atarsam konuyu çok iyi buldum.
Tabii ki de Minecraft'ta değerli.
Konu çok güzel olacak gençler.
Meşale yapabilirsin.
Bu videodan sonra o videoyu da izlemenizi bayağı iyi tavsiye edeyim.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım.
Ve like atmadıysanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz.
Şuradan bir abone olun. Bir daha like atarsanız seviniriz. Ayrıca videolarımıza gelen like'lardan daha çok şey alacağız.
Çünkü abone olmak beleş.
Daha çok video çekeceğiz.
İşte ben bundan söz ediyordum. Like atmak da beleş.
Aynen.
Yani
Bak abone olmak da beleş, like atmak da beleş.
örümcek sesi duydum. Benim ben ne zaman bitti lan benim seller?
Kanka bende de geliyor.
Ve iskeletten her ses çıkmış. Kemik, ok falan. Ve gençler çok şu an ne desemi ciddiyim.
O ses herkes de geliyor. Aslında herkes de gelebilir. Çünkü gerçek Minecraft yok olan
Yeter konu kalmadı.
bilmiyorum gerçek Minecraft.
Videoyu birazdan bitireyim gençler. Videonun bitisini de madende yapmak istiyorum. Örümcek neye düştü?
Selamun aleyküm diyor.
Lapis! Lapis taktiğini denemeyeceğim, üşeniyorum. Ve zaten denesem de kesin alttan lav çıkacak.
Üşeniyor.
Ondan.
Bak çıkmadı.
Örümcek sesi geliyor bir yerden. Yani o demirleri de alsam.
Gel biri biri biri.
Aa, suda da demir var. Bir dakika. Ben köyüm sanayım. Veya ısıktan görmedim. Isıksızlıktan. Yani diyemedim de. Ve gençler şunu söyleyeyim. Ben R'yi söyleyemiyorum. Yani söyleyemiyorum.
Arkadaşlar da. Ama cidden bazı kelimeleri söyleyemiyor.
Ondan hızlı konuştuğumda yani anlamıyor olabilirsiniz. Yani sizi o kulaklarda veya kulaklıklarda sorun yok.
Çünkü Bulut'un dili dönmüyor bazı kelimeleri. Onu söyleyeyim yani şimdi.
Ben R'yi söyleyemiyorum.
O da söyledi.
Ah, ne diyeyim yani?
Bende de bazen öyle oluyor. Ay bana karşı da öyle söylediğinde de öyle oluyor bana.
Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Tas. O 26 demir. Şimdi gördüm.
O parkur style yapıyor.
İskelet. Bana 10. Görmedin mi beni tipten?
Sen onlara saldırma. Onlar da sana saldırmayacak.
Sen de bir git. Git. Kayıt kasay. Ama bir şey sen ben videonun başında demiştim ya. Ben Minecraft çok iyi oynayamıyorum diye.
Şuna bir bilgi vereceğim. Minecraft hakkında bir bilgi vereceğim size.
Ben oynayabiliyorum. Ben bir arada bir yerde demir sanayım o demir şey olarak ama.
Saldırmayın, o da size saldırmayacak. İnanmazsanız deneyin. Ama yanınızda canavar olmaması lazım.
Yani ne diyeyim?
Canavar size vurmaması yani çok güzel bir banyo.
Şey olarak. Demir olarak görmüşüm işte. Şöyle dedim. Heyecanlandım yani video çekerken heyecanlandım. Abi ya.
Kanka kusura bakma, yanlış anlama ama ben senden biraz daha iyi oynuyorum.
Gençler çok şey bir like patlaması gelirse yani ilk videom olduğu için bayağı 10 like veya 5 like.
Yanlış anlama. Eğer beni duyuyorsan, bu videoyu izliyorsan yanlış anlama. Videonun sonuna kadar izleyeceğiz.
5 veya 10 like gelirse gençler
Yani siz de onun kanalına abone olun.
bu bölümün ikinci bölümü çıkacak.
Evet diyorum, onun da kanalına abone.
Bir 15 dakika veya 7 dakika sonra bir videoyu açmayı düşünüyorum.
Onun da desteğe ihtiyacı var. Onun da desteğe ihtiyacı var.
Yani ve şimdi videoyu burada bitir.
Siz bana nasıl abone oluyorsunuz? Her şey beleş.
Aa, yatak. Ben yatağın olduğu yerde bitireceğim.
Like atmak beleş, yorum atmak beleş. Biz sizden para istemiyoruz ki. Biz sizden sevginizi göstermenizi istiyoruz.
Bu baltık yani slime.
Lütfen sevginizi bize gösterin.
Yoksa
Gösterin. Yani bir kerecik bile bir sevgi kazanalım.
neyse ben videoyu bitiriyorum gençler. Yani ki duyun.
Ne oluyorsunuz?
Şimdi bitirmiyorum. Şimdi bitirmiyorum.
Bir abone bizim için çok şey.
Kendimi bir yere kapatacağım. Çünkü zombi'den tut Creeper'a kadar beni öldürebilirler.
Çok mutluluk ediyor bize. O yüzden bunu bakın 02 Max. Bütün harfleri büyük. En başa tıklarsanız bulabilirsiniz kanalını.
Şimdi ben bir yere kapatacağım. Çünkü ister istemez açık bırakabileyim Minecraft'ı. Ama açık bıraktığında ne olur? Zor oluyor.
Evet.
Gençler sakamıyorum.
Bayağı aşağıdasın şu anda kanka. Elmas bulma ihtimalim var.
Ondan kendime şöyle uyuyalım da.
Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni.
Şimdi videoyu bitirebiliriz. Gençler şimdi ekranı şöyle atmaya bayağı üşendim. Ondan gençler kendinize iyi bakın.
Bu.
Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye. Eyvallah arkadaşlar.